Merhaba çocuklar. Bugünkü Türkçe parçamız Atakan televizyon seyretmek istiyor. Burada bir hazırlık sorumuz var. Sizce meyvelerin, çiçeklerin ya da sebzelerin renklerinin ve kokularının birbirinden farklı olmasının nedeni ne olabilir demiş. Bunu bir düşünelim. Metnin noktalama işaretlerine uyarak sesli okuyalım demiş. Ben okumayacağım, siz birkaç defa okumuşsunuzdur. Görsellerden bir bakalım. Burada bir Atakan var. Yanında bir köpeği var. Adı Çomar. Televizyon izliyorlar. Özellikle çizgi film izliyor. Sonra annesi geliyor yanına. Sonra burada bir kıyafet kelimesi var. Bu altını çizdim. Bunu daha sonra kullanacağız. Burada görselde yine Atakan'ın annesi var. Bir telefon var. Atakan birisiyle konuşuyor. Burada bir yüz kelimesi var. Bunu da altını çizdim. Bunu ileride kullanacağız. Burada yine Atakan var. Arkadaşı var. Emre. Annesi var. Burada köpek var. Çomar. Burada yine yağmur yağıyor, dışarıdalar. Burada da zaman kelimesinin altını çizdik. Burada bir kartondan yapılmış bir kulübe var, kale var. Elinde bir hesap makinesi var. Burada küçük kelimesinin altını çizdik. Burada da yazarı var. Dörodel Rojon diye. Şimdi birinci etkinlikten başlayalım. Aşağıdaki kelime ve kelime gruplarının anlamlarını tahmin ederek, bu tahmin istiyor bizden sadece. Sözlükten bulmamızı falan istemiyor. Yazınız. Tahmin yaparken kelimelerin içinde geçtiği cümleyi tekrar okuyunuz. Ayrıca sözlüğünüze bakarak bu kelimeleri daha önce yazıp yazmadığınızda kontrol ediniz demiş. Tahmin yapmak için son kez metinle ilgili görsellere ya da resimli sözlükteki görsellere de bakınız demiş. Şimdi ekran kelimesi gelmiş. Orada ekran ne olarak kullanılmıştı? Televizyonun ekranıydı değil mi çocuklar? Ekran çıt diye gidiyordu. Bunda ekran ne yazabiliriz? Televizyon ekranı yazmayacağız ama o zaman anlam olmuyor. Ne diyeceğiz? Ben şöyle bir şey düşündüm. Görüntü ya da ya da veya diyelim ve sesin, görüntü ve sesin yansıdığı, çünkü elimizde bir ekran veya televizyon ekranı veya bilgisayar ekranı veya cep telefonu ekranı gibi düşünürsek görüntü ve sesinin yansıdığı, yansıdığı diyebiliriz. Ne olabilir? Görüntü ve sesin yansıdığı yer yazabiliriz. Çizgi film, çizgi film ne yapılıyordu? Kalemle çiziliyor. Her bir hareketi tek tek. Daha sonra bunları ard arda getirilip hızlı bir şekilde geçirildiği zaman çizgi film oluyordu. Bunu ne diyebilirim çizgi film? Çizilen resimlerin ard arda eklenmesi. Bu olabilir. Resimlerin ard arda eklenmesi. Ben böyle düşündüm. Siz istediğiniz yazabilirsiniz. Hesap makinesi. Hesap makinesi ne yapıyoruz? Toplama, çıkarma, çarpmayı derken başka şey de yapıyoruz değil mi çocuklar? Evet. Birçok e, matematiksel işlemin yapıldığı nedir? Bir araç mıydı? Evet, bir araç yazdım ben. Dost kelimesi neydi? Dost arkadaşla biraz ilintili değil mi? Ama arkadaşın biraz daha ileri seviyesi. Öyle yazalım mı? Arkadaşın daha ileri seviyesi. Karton neydi? Karton biraz kağıt cinsi değil mi? Yalnız kağıdın biraz kalını. Öyle değil mi? Kağıdın daha kalını. Buna biz karton diyoruz daha çok. Bu kelimelerden iki tanesinin içinde geçtiği cümleler kurarak yazınız demiş. Şimdi bir karton ve dost kelimesini kullanalım. En son iki tane olduğu için. Mesela dost ilgili ne yazabiliriz? Bir dostumdan bir dostumdan iyi bir haber aldım. Dost kelimesini kullandım. Bir de karton kullanalım. Ev taşırken karton kutular bulduk. Burada da karton kelimesini kullandım. Siz de istediğinizi yazabilirsiniz.
İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayarak yazınız demiş. Atakan sabah uyanınca ne yapıyor? Ne yapıyordu Atakan sabah uyanınca? Hemen nereye geçiyordu? Hemen televizyonun karşısına geçiyor. Hemen televizyonun karşısına geçiyor. Annesi uyanınca Atakan'a ne diyor? Atakan televizyon izlerken annesi gelmiş, ne demişti? Ne demişti? Beraber ne yapalım demişti. Ne diyor? Beraber, evet, kahvaltı hazırlayalım diyor. Beraber kahvaltı hazırlayalım diyor. Aslan oğlum falan da diyor da onlara gerek yok. Atakan kahvaltıdan sonra ne yapıyordu? Ne yapıyordu? Tekrar günlük e, giysilerini giyip tekrar televizyonun karşısına geçiyor. Atakan'ı kim arıyor? Emre arıyor değil mi? Emre nesi bunun? Arkadaşı. Arkadaşı Emre'nin E'si büyük. Emre arıyor. Televizyon bozulunca Atakan ve Emre ne yapıyorlar? Annesi bunları nereye gönderiyordu Çomar'la birlikte? Evin önüne oyun oynamaya mı gönderiyordu? Evet. Atakan ve Emre ne yapıyor? Çomar özel isim olduğu için Çomar'ı dahi da al- alıyoruz. Alıp evin önünde oyun oynuyorlar. Çomar'ı da alıp evin önünde oyun oynuyorlar. Atakan, Emre'nin C D izleme önerisini neden reddediyor? Eve geldikten sonra yağmur yağ- yağıyor. Eve geliyorlar. Televizyonu düzeltmiş annesi. Fakat C D yerine ne yapıyorlardı bunlar? Evet, Atakan'ın odasına gidip kalenin içinde mi oynuyorlardı? Niye ol- olabilir? Emre'nin C D izleme önerisini ne olabilir? Televizyonun bozulması ne yapmış olabilir? Moralini ya da moral demeyelim. Bozulması, C D izleme isteğini kırmış, kırmış olabilir. Başka ne olabilirdi? Odasında ne vardı Atakan'ın? Evet. Kalesini, kalesini arkadaşına göstermek istiyor da olabilir. Çünkü annesi kartonlardan kale yapmıştı değil mi Atakan? Bunu da göstermek isteyebilir. Mesela evimizde kalemiz olsa, biz arkadaşımız gelse ona ne yaparız önce? Onu gösteririz değil mi? Üçüncü etkinlik, aşağıdaki kelimelerin eş anlamlarını, eş anlamlılarını bulmacada bularak belirginleştiriniz demiş. Bunların üç tanesini metinde bulunuz. Az önce biz metinde ne yapmıştık? Kırmızıyla çizdiğimiz yerleri hatırladık mı? Onlardı. Bu kelimeleri metindeki anlamları dışında cümle içerisinde kullanarak yazınız demiş. Şimdi buradan ben boya kalemimi alayım. Buradan da sarı rengimi seçtim. Şimdi bakalım. Güz kelimesi. Güz kelimesinin eş anlamlısı neydi? Sonbahardı değil mi? Güz sonbahar demek. Kalp yürek demek. Burada da yürek var, yukarıdan aşağıya doğru buldum. Vakit kelimesinin eş anlamlısı zaman kelimesidir. Onu da buradan buldum. Surat kelimesinin eş anlamlısı surat yüzdür. Ee, ü gelirse yani sürat olursa o zaman hız anlamına geliyor. Ufak kelimesinin en eş anlamlısı burada küçük kelimesi var. İlim kelimesinin eş anlamlısı bilim var. Kıyafet kelimesinin eş anlamlısı e, giysi. Zorluk kelimesinin eş anlamlısı da, ben rengimi değiştireyim. E, ne alayım? Yeşil alayım. Bu da güçlük kelimesi.
Şuradan küçük kelimesini de ben yeşil yapayım. Evet, bunlar da kelimelerin eş anlamlıları. Şimdi diyordu ki az önce bu kelimelerden üç tanesini metinde bulunuz. Az önce biz bulduk. Altını çizmiştim ben. Bu kelimeleri metindeki anlamları dışında cümle içerisinde kullanarak yazınız demiş. Şimdi bakalım neler vardı metinde. Burada küçük kelimesi vardı. Annesinin küçük hesap makinesini. Burada küçüğü kullanabiliriz. Ne olarak kullanabiliriz? İşte ayakkabım arkadaşım, arkada ayakkabım bana küçük geldi diyebiliriz. Ya da küçük bir kardeşim var benim diyebiliriz. Burada zaman kelimesi var. Onu değişik şekillerde kullanabiliriz. Zamanı iyi değerlendirelim kullanabiliriz. Burada yüz kelimesi yüzünden kelimesi olarak geçmiş. İşte yüzüm ne olabilir? Ee, yüz kelimesini kullanabiliriz. Yüzümde sivilce çıktı diyebiliriz. Yüzümü yıkadım şeklinde diyebiliriz. Başka var mıydı? Burada kıyafet kelimesi var. İşte akşam gelince kıyafetlerimi çıkardım olabilir. Başka var mıydı bakalım. Burada da yok başka. Evet, bu kelimelerin anlamlarından istediğimiz üç tanesini oraya yazabiliriz. Evet, diğer etkinliğe bir bakalım. Buraya üç tanesinden istediğimizi yazabiliriz. Dördüncü etkinlik, Atakan'ın zamanı nasıl değerlendirdiğini söyleyiniz demiş. Nasıl değerlendiriyor? Sabah kalkıyor, hemen televizyonun karşısına geçiyor değil mi? Sonra annesiyle kahvaltı yapıyor, tekrar televizyonun karşısına geçiyor. Yani zamanını televizyonla ve çizgi film izleyerek geçiren bir çocuk. Oyun oynuyor mu dışarı çıkıp? Fazla oynamıyor. Siz bir gününüzü nasıl değerlendirdiniz? Arkadaşlar aşağıdaki yazma alanına yazınız demiş. Şimdi bu herkesin gününü değişik olduğu için öncelikle satır başıyla başlayacağız. Mesela sabah diyeceğiz. Kaçta kalkarız sabahleyin?
Şu anda ta- okul olmadığı için biraz geç kalkarım. Sonra devam edeceğiz işte. Kahvaltımı yaparım. Sonra E B A'dan derslerimi izlerim. Değil mi? Sonra kitap okurum. Öğretmenimin verdiği ödevleri yaparım. WhatsApp'tan atarım. Sonra işte oruç tutmuyorsak yemeğimizi yeriz. Öğlen yemeğimizi veya akşam yemeğimizi. Tutuyorsak işte biraz uyuruz. Dışarı çıkamıyoruz. Balkona falan çıkabiliriz. Oyun oynayabiliriz. Bu şekilde bunları yazabiliriz. Beşinci etkinliğe bakalım. Gün içerisinde yaptığınız etkinliklerden birine uygun bir resim yapınız. Şimdi az önce yaptıklarımızdan mesela kahvaltıdan olabilir, yemekten olabilir, yemek sonrası işte ders çalışma olabilir, kitap okuma olabilir. Bunlardan herhangi biriyle ilgili bir resim yapacağız. Altıncı etkinliğe bakalım. Atakan televizyon izlemeyi bırakıp merak ettiği konuları araştırmak amacıyla kütüphaneye gidiyor. Pek gittiğini düşünmüyorum ama Atakan'ın. Ancak oradan kitap alabilmesi için kimlik kartı çıkarması gerekiyor. Atakan'ın kimlik bilgilerini okuyalım. Biz küçükken kütüphaneye çok giderdik. Böyle kimlik kartlarımız vardı. Adı Atakan, soyadı Kaynarca. Burada resmi var Atakan'ın. Pardon, fotoğrafı var. Okulu Yunus Emre İlkokulu'ymuş. İlk harfler büyük. Okul numarası yüz kırk bir. Sınıfını yazmamış. Önemli değil. Şimdi biz de bunu ne yapacağız? Kendi kimlik kartımızı oluşturacağız. Buraya bir kendi fotoğrafımızı koyduğumuzu düşünelim. Adımız, soyadımız, okulumuz ve okul numaramızı da buraya yazıyoruz. Sonraki dersi hazırlık. Sınıfa cetvel, beyaz karton, siyah boya kalemi, makas, silgili kalem, raptiye ve yapıştırıcı getiriniz demiş. Biz istersek bundan sonraki parçamızda bunları kendimiz evde yapabiliriz. Evet çocuklar, dersimiz burada bitti. İyi günler.